Narsist bir ilişkiyi sonlandırırken çoğu insanın gözden kaçırdığı son derece sessiz ama bir o kadar da yıkıcı bir an vardır. Bu an, o büyük kavgaların yaşandığı, kapıların çarpıldığı ya da narsistin yeni bir kaynak bulup sizi hızla terk ettiği an değildir. Bahsettiğim an, sizin içsel düzeyde tamamen geri çekildiğiniz, artık beklemeyi, umut etmeyi, kanıtlamayı bıraktığınız ve geriye kalan tüm görünmez bağları tek bir hamleyle serbest bıraktığınız andır. Sizin için o an dramatik bir patlama içermez. Yorucu bir günün ardından sadece telefonunuzu kenara bırakmak gibi, çoktan gücünü ve anlamını yitirmiş bir şeyi sessizce ait olduğu yere, yani geçmişe bırakmak gibidir. Ancak narsist için bu basit bir ayrılık değildir. Bu, tüm psikolojik yapısının temelden sarsılması ve yavaş yavaş çöküşe geçmesidir. Çoğu insan, narsistlerin incinmediğine, pişmanlık duymadığına ve siz gittiğinizde hiçbir şey hissetmediklerine inanır. Onların özgürlüklerini kutladıklarını, sizi hızla bir başkasıyla değiştirdiklerini görüp acı çekerler. Ancak bu, sadece dışarıya sergilenen o pırıltılı sahnenin, yani buzdağının görünen yüzüdür. Carl Jung'un objektifinden baktığımızda, narsistin gerçek benliğinden yaşamadığını görürüz. Onlar, topluma ve size sundukları yapay bir kimlik, yani bir persona aracılığıyla var olurlar. Bu maske, ancak değerini yansıtan canlı bir ayna olduğunda ayakta kalabilir. O ilişkide o ayna sizdiniz. Siz orada olduğunuz sürece ister öfkeli olun, ister acı içinde yalvarıyor olun, narsist hala kontrolün kendisinde olduğunu hisseder. Çünkü sizin her tepkiniz onun öz denetim mekanizması için bir yakıttır. Ancak sizin gerçekten kalben ve ruhen gittiğiniz o an, hiçbir tepki vermediğiniz, narsistin kurduğu hikayeye hiçbir şekilde katılmadığınız o an, ayna aniden ortadan kaybolur. Parçalanmaz, öfkeyle kırılmaz, sadece artık kimse tarafından tutulmuyordur. İşte tam o zaman narsist için sistem hatası başlar. Bu çöküş gürültülü değildir. Eski stratejilerin artık işe yaramadığı, anlatıların izleyicisini kaybettiği derin bir sessizliktir. Bu videoda bir narsistin sizin asla geri dönmeyeceğinizi anladığında yaşadığı o içsel çöküşün 7 aşamasını Jungian bir derinlikle inceleyeceğiz. Bunu onların pişman olmasını beklemek için değil, kendi özgürlüğünüzün ne kadar büyük bir güç olduğunu anlamak için yapacağız. Birinci aşamada narsist, sizin tamamen ayrıldığınızı henüz fark etmemiştir. Bu durum onların çok güçlü veya umursamaz olmalarından kaynaklanmaz, aksine sinir sistemlerinin sizin varlığınıza ve tepkilerinize bağımlı olmasından kaynaklanır.
Onların zihninde siz kesin bir şekilde gitme yeteneği olan özgür bir birey değil, ihtiyaç duyulduğunda her zaman orada bulunacak sabit bir olasılık olarak kayıtlısınızdır. Dolayısıyla siz sessiz kaldığınızda bunu bir bitiş olarak değil, tanıdık bir duraklama, eski senaryodaki geçici bir mola olarak yorumlarlar. Narsistin beyni tahminlere dayalı çalışır ve bu tahmin her zaman şudur: Eninde sonunda bana ulaşacak, yumuşayacak, onsuz yapamayacağımı bildiği için geri dönecek. Bu aşamada narsistler genellikle çok sakin, hatta küstahça bir özgüven içinde görünürler. Müdahale etmezler, aramazlar. Çünkü aynanın hala orada durduğundan emindirler. Sizin sessizliğiniz onlar için sadece bir zaman kazanma hamlesidir. Ancak bu dinginlik gerçek bir iç huzurdan değil, kontrol yanılsamasından beslenir. Siz hiçbir tepki vermedikçe bu yanılsama altındaki zemin yavaş yavaş kaymaya başlar. Sessizliğiniz beklenen süreyi aştığında narsist adlandırılması zor bir boşluk hissetmeye başlar. Bu henüz keskin bir acı değildir ama sinir sistemini alarm durumuna geçiren garip bir eksiklik duygusudur. Bu aşamada narsisti rahatsız eden şey sizi özlemesi değildir. Sizin bakışınızın eksikliğidir. Narsist için siz onun var olduğunu, değerli olduğunu ve dünyada bir yeri olduğunu teyit eden tek kaynaktınız. O bakış ortadan kaybolduğunda narsist tıpkı ışıkları aniden kapatılmış karanlık bir odadaki gibi hisseder. Jung'un perspektifine göre kişilik dışarıdan bir onay almadan kendi başına var olamaz. Ayna kaybolduğunda narsist tüm hayatı boyunca kaçındığı o büyük korkuyla, yani kendi boşluğuyla baş başa kalmaya zorlanır. Bu aşamada genellikle huzursuzlaşırlar. Sosyal medya hesaplarınızı daha sık kontrol edebilir, hala onlara enerji yönlendirdiğinize dair en ufak bir ipucu ararlar. Eğer sizden bir tepki, bir üzüntü ya da bir öfke kırıntısı bulamazlarsa, içlerindeki o dehşet verici soru yükselir. Eğer bana bakmıyorlarsa ben gerçekten kimim? Sessizliğinizin artık bir duraklama değil, yeni bir gerçeklik olduğu narsistin beynine dank ettiğinde, ego sistemi ciddi arızalar vermeye başlar. Daha önce binlerce kez işleyen o döngü bu sefer bozulmuştur. Narsistin öngörücü beyni hata mesajı verir. Bu aşamada narsist sizi çok sık düşünmeye başlar. Ama bu bir aşk düşüncesi değildir. Bu bir kontrol kaybı takıntısıdır. Sizden gelen bir işaret bulamamak, narsistin merkezdeki konumunu sarsar. Sosyal medyada sizin sakin ve huzurlu olduğunuzu görmek, narsist için nükleer bir patlama etkisi yaratır.
Güç dengesi ilk kez tamamen sizin lehinize dönmüştür. Eskiden o kaçan, siz kovalayandınız. Şimdi o olduğu yerde durup neden artık arkasında kimsenin olmadığını merak eden tarafa dönüşmüştür. Sizin onlarsız da var olabileceğiniz ihtimali, narsistin ego yapısı için hayati bir tehdittir. Dördüncü aşamada narsist, artık kendi iç dünyasını ayakta tutan o meşhur haklılık hikayelerine güvenemez hale gelir. Eskiden size muhtaç veya sorunlu etiketini yapıştırarak kendi vicdanını susturabiliyordu. Fakat siz hiçbir tartışmaya girmeden, hiçbir şeyi kanıtlamaya çalışmadan sessizce gittiğinizde bu hikaye izleyicisini ve anlamını kaybeder. Bir performans, onu izleyen ve tepki veren kimse yoksa anlamsızlaşır. Jungian bir bakışla bu an maskenin çatladığı andır. Narsist artık sorunu yansıtabileceği, suçlayabileceği birini bulamadığında, o zamana kadar dışarıya yönelttiği tüm sorular içeriye sızmaya başlar. Gölge yönü, yani o bastırılmış değersizlik, utanç ve boşluk hissi çatlaklardan sızarak narsistin bilincini işgal etmeye başlar. Bu aşamada narsist, eğer ben haklıysam neden kimse beni aramıyor sorusunun ağırlığı altında ezilmeye başlar. Eski anlatı çöktüğünde narsist, egonun özüne doğrudan bir darbe alır. Bu artık sadece bir kafa karışıklığı değildir. Narsistik incinmedir. Hayatı boyunca kaçtığı o dehşet verici soruyla yüzleşir. Ya ben yeterli değilsem? Bu soru anında bastırılsa da yarattığı keskin acı içeride kalır. Çünkü artık o duyguyu yansıtacak, o utancı devredecek bir siz yoksunuzdur. Narsist, sizin onu koşulsuz sevdiğiniz ve ona tahammül ettiğiniz anları bir film şeridi gibi hatırlamaya başlar. Bu anılar artık tatlı bir nostalji değil, kaybedilen o muazzam kaynağın verdiği büyük bir acıdır. Birileri onu gerçekten sevmişti ve o, bu sevgiyi bile isteye yok etmişti. Bu aşamada narsist kendi içinde ikiye bölünür. Bir yanı hala iyiyim diye bağırırken, diğer yanı adlandırılamayan bir kayıp duygusuyla aşağı çekilir. Artık sizin sessizliğiniz, narsisti sahte benliğinin durduğu o kara delikle yüzleşmeye zorlayan boş bir aynadır. Bu aşamada narsistin sistemi artık bu içsel istikrarsızlığa dayanamaz. Bir çıkış yolu bulmak zorundadırlar. Genellikle iki yoldan birini seçerler. Ya hoovering başlar ya da tamamen geri çekilip yok olurlar. Eğer hoovering'i seçerlerse bu genellikle bir özür içermez. Sadece orada mısın testi yaparlar. Bir emoji, bir durum bildirimi ya da tesadüf süsü verilmiş bir karşılaşma.
Amaç ilişkiyi onarmak değil, aynanın hala orada olup olmadığını anlamaktır. Eğer sizinle yüzleşmek onlar için çok büyük bir utanç kaynağı haline geldiyse ikinci yolu seçerler. Tam bir duygusal uyuşukluk ve yok oluş. Sizi tamamen hayatlarından çıkarmış gibi davranırlar çünkü siz artık çok tehlikeli bir aynaya dönüşmüşsünüzdür. Sizinle temas kurmak, narsistin kendi yetersizliğiyle yüzleşmesi demektir. Bu yüzden hayatta kalma mekanizması olarak hiç var olmamışsınız gibi davranmayı seçerler. Jung'a göre bu, bireyin olgunlaşmak yerine farkındalıktan kaçmak için egoyu dondurmasıdır. Son aşama, tüm stratejilerin tükendiği o sessiz anda gelir. Sizin artık bir seçenek veya geri çağrılabilecek bir rol olmadığınız gerçeği, narsistin sistemine tamamen yerleşir. Artık uyuşturulacak bir duygu, kaçılacak bir hikaye kalmamıştır. Narsist için bu aşama gürültülü bir patlama değil, uzun süren ve geri döndürülemez bir boşluk hissidir. Sadece sizi değil, sizin sayenizde ayakta tuttuğu değerli benlik duygusunu da kaybetmiştir. Bu aşamada narsist, çevresindeki yüzeysel ilişkilerin hiçbirinin o eski derinliğin yerini tutamadığını, o boşluğu dolduramadığını fark eder. Artık eski güç oyunlarını oynayacak enerjileri kalmamıştır. Jungian bir bakış açısıyla bu nokta aslında bireyselleşmenin başlaması gereken yerdir. Yani kişinin gölgesiyle yüzleşip gerçek bir benlik inşa etmesi gereken yer. Ancak narsistlerin çoğu bu zorlu yolu seçmezler. Bunun yerine kalıcı bir eksiklik ve duygusal donukluk içinde yaşamayı kabullenirler. Sizin görüntünüz onların hayatında artık iyileşmeyecek sessiz bir yara olarak kalır. Sizin içinse bu süreç narsistin çöküşünden çok daha önce bitmiştir. Gerçek zafer başkasının çöküşüne şahit olmak değil, varoluşunuzun bedelini kendinizden harcamak zorunda kaldığınız o karanlık odadan çıkıp gitmektir. Siz o kapıyı kapattığınızda onlardan bir şey çalmadınız. Sadece başından beri sizin olanı, yani kendi ışığınızı ve yaşam enerjinizi geri aldınız. Narsistin çöküşü sizin zaferiniz değil, sevgiyi kontrol etmek için kullanan bir yapının doğal ve kaçınılmaz sonucudur. Eğer bu video zihninizde bir ışık yaktıysa, eğer narsistin o sahte dünyasından çıkıp kendi egemenliğinize ulaştıysanız, sizden bu özgürlüğü mühürleyecek bir adım bekliyorum. Aşağıdaki yorumlar bölümüne artık bir ayna olmayı reddettiğinizi ve kendi hayatınızın tek sahibi olduğunuzu tüm dünyaya duyuran şu güçlü cümleyi yazın. Kendimi buldum. Bu yorumla narsistik sistemlerden tamamen koptuğunuzu ve artık kendi enerjinizi sadece kendiniz için harcayacağınızı bizimle paylaşın.
Ayrıca Jung'un derinlik psikolojisiyle narsistlerin iç dünyasını deşifre etmeye devam etmek, sınırlarınızı çelikten bir zırha dönüştürmek ve özgür zihin yolculuğunda her gün daha bilinçli adımlar atmak için kanalımıza abone olmayı unutmayın. Unutmayın, en büyük güç tepki vermek değil, artık tepki vermeye gerek duymayacak kadar özgür olmaktır.